Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün vallahi bir şey diyeyim mi? Artık sona ulaştık. Mutlu sona geldik arkadaşlar. Yerlerimizi, her yerimizi temizledik. Ağaçlarımızın işleri bitti. Bütün her şey bitti. Kafamız var ya şu an tıkır tıkır. Ayrıca yeni araba aldım arkadaşlar. Çok güzel bir araba aldım. Instagram'dan beni takip edenler vardır. Takip etmiyorsanız Akın Kırkız YT hesabında dün paylaşmıştım. Herkes çok beğenmişti. Çok kişi şaşırmıştı. Yani bu arabayı nasıl aldın, işte parayı nereden buldun diyenler olmuştu. Allah'a şükür arkadaşlar, hayalimdeki arabaya kavuştum. Yani mükemmel bir araba. Buradaki işlerimiz için bayağı bir lazımdı. Açıkçası uzun zamandır bekliyordum. Sonunda oldu. Buraya getirirken sıkıntılar yaşadık biraz ama en sonu kavuştu arkadaşlar. Çok güzel bir araba aldım. Rengi açık bir renkte arabayı göstereceğim. Dün bayağı bir çalıştırdım burada arabayı. Çok güzel işimizi gördü. Yani o kadar yük alıyor ki arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde işimizi gördü. Çok şükür, Allah herkese nasip etsin inşallah. Hazırsanız arabayı gösteriyorum şimdi. Vay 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 vay. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak arkadaşlar. Makine bu. Makine bu. Tek tekerli. İki tane direksiyonu var şöyle arkadaşlar. İki yerden kontrol edebiliyorsunuz. Virajlara istediği gibi girebiliyor. Her türlü yükü taşır arkadaşlar. Rambo'yu koysak da taşır. Lucky'yi de taşır. Buradaki bütün enkazlara taşıdı. Yani bu arabamız artık bir hayırlı olsun alırız. Bir zahmet bir hayırlı olsun dersiniz herhalde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2020 model. 4x4 niteliğinde arkadaşlar. Bu benzinle çalışmıyor, insan gücüyle çalışıyor. Kendi kendine mal gidiyor zaten. Mal atıyorsun abi üstüne, tamam mı? Makine zaten kendi kendine yolunu buluyor arkadaşlar. Navigasyonu var, koltuk ısıtması var. Koltuğu yoktur ama ısıtması var arkadaşlar. Direksiyon ısıtma var. Yani şunlar ısıtmalı. Gördüğünüz gibi. Şunlar çok kaliteli direksiyon kılıfı arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Allah'a şükürler olsun ki kavuştuk. Yani bir tane tekeri var ama idare eder. Gördüğünüz gibi dengede durması için iki tane de ayağı var. Makine böyle arkadaşlar. Türk malı, halis molis Türk malı. Bunu aldık vallahi. Makineye paraya kıydık aldık vallahi arkadaşlar. Toplam 170 TL para bastık buna. Sonunda aldık. Çok şükür. Dün bununla çok iş yaptım. Bakın burada enkazın böyle izi var hala. Buradaki bütün enkazı temizledik. Geri kalan enkazı da, bu taşları da, bu ara yırtılmıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi delikti. Buraya doldurduk hepsini. Güzel oldu. Şu toprağımızdan biraz aldık. Yeni ağaçlarımızın olduğu yere götürdük. Ayrıca bahçemizi gündüz gözüyle, karanlıktı bir önceki videoda. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu arkadaşlar. Kötü görüntüye sahip olan taşlardan kurtulduk. Hepsi gitti. Mis gibi oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Şu çukur olan yerler, oraları dolduracağım arkadaşlar. Bu toprağı, arabamız var artık. Kral bak orada, görüyor musun? Bak o kralla beraber bu arabayla arkadaşlar buradaki toprağı alacağız. Buraları dağıtacağız tek tek. O böyle çukurlu, böyle engebeli yerleri dolduracağız inşallah. Ayrıca şu zeytin ağaçlarını sökmeye karar verdim. Çünkü bunlar meyve vermiyor arkadaşlar. Meyve vermediği için de bunun burada durmasının bir gereği yoktur. En iyisi bunu iyi bakabilecek kim var? Babam var. Bunu babama götüreceğim arkadaşlar. Babamın tarlasına götüreceğiz. Şurada gördüğünüz gibi tüm zeytinleri alıp babamın yerine götüreceğiz. Zaten şu yerlerini de götürmek zorundayız. Yoksa orası duvarı yıktığımızda sökülecek maalesef, çöpe giderler. Onların hepsini götüreceğiz inşallah. Bir de ben size şimdi gündüz gözüyle tavuklarımızı ve civcivlerimizi göstereyim. Bakın bu alan da çok güzel oldu arkadaşlar. Çimenler de bayağı bir çıktı şu alanda. Ama devamında çıkmadı.
Sıkıntı yok zaten, dediğim gibi umudu kesmiştim. Çimen konusunu kapattım. Çıkarsa bizimdir, çıkmazsa zaten bizim olmamıştır. Şöyle gördüğünüz gibi çimenler de burada mevcut. Güzel şekilde yeşermişler. Tavukları az önce marketten biraz yeşillik aldım arkadaşlar. Beleşe getirdik onu da. Buradaki yeşillikleri bedavaya getirdik arkadaşlar. Sağ olsun marketteki bir arkadaşımız yeşillikler çöpe gidecek dedi. Çöpe gideceğine sana gitsin kardeşim dedi. Biz de mantıklı konuşuyorsun dedik. Yani adamın dibisin dedik. Getirdik, burada bizim aslan parçalarını yediriyoruz. Şimdi tavuk bölümüne bir geçelim. Civcivlerimiz ne yapıyor bakalım. Selamünaleyküm. Evet civciv kardeşler. Bakın annesinin etrafında arkadaşlar hepsi. Annesi şimdi toprakta banyo yapıyor. Toprak banyosu yapıyor. Civcivler de maşallah gayet iyi şekilde büyüyor. Ya beyaz kardeş bak, şu beyaz YouTuber'ı dövüyor arkadaşlar. Ama YouTuber da az değil. Ha bu şerefsiz onun psikolojisini bozmuş. O YouTuber da gelene gideni dövüyor arkadaşlar. Bu arada bakın annesini gördünüz mü? Toprak banyosu yapıyor arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah, şu tatlı şeylere bakın hele. Şimdi toprak banyosunu yapmasının sebebi şu. Üstünde bit oluyor, pire oluyor. Onlardan kurtulmak için yapıyor. Çok etkili bir yöntem. Şimdi biz şöyle bir şey yapacaktık. Bir önceki videoda söylemiştim. Arabamız yoktu diye yapamamıştık. Buradaki enkazı toplayıp arkadaşlar kırmızı toprak getireceğiz. Daha güzel bir şekilde, daha steril bir ortamda yaşayacaklar. Bit olma olanağı da düşüyor gittikçe. Bakalım neler bekleyecek bizi. Evet, civcivlerimiz çok tatlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama insan eline hiç gelmiyorlar. Bayağı bir korkaklar, kaçıyorlar. Böyle olması da iyi bir şey aslında. En azından yani kendilerini koruyabilirler. Ama dün büyük bir tehlike atlattılar arkadaşlar. Yani az kalsın bu civcivler gidiyordu. Kedi civcivleri yiyecekti az kalsın arkadaşlar. Yani benim gözümün önünde bildiğiniz kedi şuradan girdi arkadaşlar. Şerefsiz kedi biliyor ki köpekler ulaşamıyor kendisine. Şuradan böyle atladı içeriye, tamam mı? Hatta pardon, şu pirketleri koymuşum ya, o pirketler yokken alttan girdi arkadaşlar. Ben de şimdi tam şu evin oradan izliyorum. İzliyorum kediyi böyle ne yapacak diye. Oradan geldi, şu pirketin içinden girdi, kapı kapalı diye. Tam girdi, ben oradan koşa koşa geldim. Şerefsiz kedi ne yaptı biliyor musunuz? Tam buradan bak, yerden şuraya kadar zıpladı arkadaşlar. Oradan kaçmaya başladı. Demek ki civcivleri alsaydı çok rahat bir şekilde çıkabilecekti buradan. Yani köpeklerden de korkmuyor. Bizim köpekler çıldırdı onu görünce ama hiçbir şey yapamadılar çünkü kapalılar. Evet, civciv kardeşlerimize bir veda edelim. Evet civciv kardeşler, kendinize iyi bakın. Anneleri de bu şekilde toplam 5 tane arkadaşlar, dediğim gibi bir tanesi ölmüştü sadece. Yumurta yapmışlar mı bakalım bir. Bakalım bakalım yumurta var mı? Vay vay vay, maşallah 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 arkadaşlar. Yine yumurta yapmışlar. Hem de 3 tane yapmışlar. Dün de toplam 6 taneydi. Bir tanesini buraya bıraktım. Yani 2 tane yapmışlar bugün. Çok güzel yumurta yapıyorlar. Valla tavuklarımızın emeklerine sağlık. Evet, bizim tatlı cücükler, tatlı tavuklarımız. Bak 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 nasıl kaçıyor bak. Burada oynasınlar, biz köpeklerimizin yanına geçelim arkadaşlar. Bak bak bak. Lan oğlum şerefsiz, serbest bırak lan şunu, rahat bırak lan. Evet, şöyle bir makineyi çalıştıralım reisler. Şöyle bir makine çalışsın ya. Şu kral bir çalışsın arkadaşlar.
Kral şuna bak be, şuna bak be. Neyse arkadaşlar, şimdi köpeklerimizi çıkartalım. Onlara bugün bu temizliğin şerefine, bu temizliğin hatırına arkadaşlar güzel bir parti yaptıracağım. Tavuk partisi, böyle daha yeni kasaptan tertemiz bir şekilde paketinden çıkardık, aldık, geldik. Köpeklerimize ziyafet yaptıracağız. Bakın heyecanlı bir şekilde bekliyorlar. Hemen şimdi ben kıyafetlerimi giyiyorum. Daha sonra büyük ziyafete başlıyoruz. Evet, şimdi köpeklerimiz biliyorsunuz tasmalarını çıkarmışlardı. Tasmasız kalmak istiyorlardı arkadaşlar. Tasmalarını taktık. Lucky'den şu topu alalım, bekle. Şşt, aferin Lucky, zıpla. Aferin, gel. Gel bakalım, gel gel gel. Bravo Lucky. Lucky'ye tasma çok yakışıyor arkadaşlar. Bravo Lucky. Lucky dön. Aferin Lucky, dön. Bravo. Bekle. Otur, bekle. Lucky. Aferin Lucky. Lan tutamadı bir türlü. Bravo, gel. Aferin sana. Lucky tut. Şimdi hemen yemek vermiyorum arkadaşlar. İlk başta biraz antrenman yapalım. Daha sonra yemek kısmına geçeceğiz. Otur. Bade ve Lucky'yi dışarı çıkaracağız arkadaşlar. Güzelce gezdireceğiz. Bu arada Lucky gittikçe hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani renkleri ve renk tonları daha da güzel olmaya başladı. Olgunlaştıkça fiziği ve yüz tipi yerine oturuyor. O zaman da kendini belli ediyor yavaş yavaş. Yani Lucky maşallah güzel güzel gelişiyor arkadaşlar. Aferin Lucky. Tut. Buyurun efendim. Ulan bacadan giriyorsun, kapıdan çıkıyorsun. Nasıl bir tipsin sen ya? Evet, Bade arkadaşlar maşallah kocaman oldu. Rick'le beraber de oynamayı çok seviyorlar. Bu arada ağaçlarımız da maşallah. Neyse çok göstermeyeyim. Çok gösterirsem nazar değiyor. Şimdi Rambo'yu arkadaşlar bence arabamıza atalım mı? Rambo'yu arabaya yükleyelim, gezdirelim. Bakalım Rambo buna bir şey diyecek mi, kızacak mı? Merak ediyorum. Ya da Lucky'yi koyalım ilk başta. Gel. Evet, şimdi Lucky'yi koyalım arkadaşlar. Hoppala. <laughs> Bekle. Hayır. Hayır, bekle. Arkadaşlar Lucky arabaya attık. Bence güzel oldu. Yakıştı vallahi Lucky. Bekle sana bir tur attırayım. Tamam mı yavrum? Bekle sana bir tur attırayım. Evet, Lucky arabaya bindi arkadaşlar. Ulan arabadan büyüksün lan. Nasıl bir şeysin sen ya? Bekle kral. Bakalım Lucky duracak mı? Durmayacak, muhtemelen atlayacak ama arkadaşlar. Bir deneyelim yine de. Şöyle. Hoppala. Hayır Lucky. Bekle. Aa vallahi duruyor arkadaşlar Lucky. Ha, kısa sürdü. <laughs> Aa, şimdi şerefsiz Rambo da. Rambo gel. Rambo gel bakalım gel. Şimdi Rambo'yu arkadaşlar arabaya atalım. Reis şöyle limuzinle beraber gezsin. Evet, şimdi Rambo'yu arabaya atma vakti. Hoppala. Arkadaşlar kutup ayısını kucağıma aldım. Şimdi arabaya atalım Rambo'yu.
Kral. Arkadaşlar nasıl oldu? He? Efsane olmadı mı? Kral bekle. Rambo bekle. Hayır bekle. Bekle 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 bekle. Maşallah. Bak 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 arkadaşlar sevdi bayağı herhalde. Ulan şerefsiz. Bekle de sana iki tur attıraydım lan. Vallahi kardeşim siz bilirsiniz. Yani şimdi Bade küçük olsaydı Bade'ye koyardım ama Bade'den küçük arkadaşlar arabamız. Bade dalyan gibi maşallah. Şimdi şunların etini metini verelim bence. Ya da eti en sona bırakalım. Hava kararmadan arkadaşlar. Şunların tasmalarını bağladık. Zincirlerini sevk kayışlarına bağlayalım. Şöyle bir tur atıp gelelim hemen bunlarla. Evet arkadaşlar şöyle ikisi beraber gezmesi için bir zincir sistemi kurduk. Bunu normalde de yapıyorlar. Çok köpek besleyenler. Bunlar da alışacak. Birazdan salacağım zaten. Şöyle ikisini birden gezdirebiliriz rahatça. Evet şimdi yavaştan bunları araziye götürelim arkadaşlar. Gel gel. Gel la gel la gel la. Bade yavaş. Şşş. Gençler kolay gelsin. Sistem nasıl? Evet şimdi salacağız arkadaşlar. Şu alana geçelim. Yavaştan salalım. La dur la dur la. Şöyle gördüğünüz gibi ikisi birden çok iyi oluyor. Yani ben bu sistemi bayağı beğendim arkadaşlar. Şimdi ileride bırakacağım. Açık bir alan olduğu için daha iyi olur ama bunlar niye kokluyor ya? Gel yürü. Böyle alışmaları iyi. En azından çarşıya falan gittiğimde, sosyal alanlara girdiğimizde ikisini bu şekilde gezdirebilirim arkadaşlar. Böyle bir yandan alışmaları iyidir. İlk defa kullandım ama işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor. Aha birazdan açacağız bunları. Bakın uyum sağladılar bile şimdiden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen alıştılar. Çünkü hayvanlar da biliyor. Onların bir zekası var. Evet ezan da okunuyor yine videomuzun üstüne. Hep de böyle güzel anlara denk geliyoruz ha. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Uyum sağladılar. Şimdi şurada bizim her zamanki mekanda bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi salalım hatta yavaştan. Evet saldık arkadaşlar. Hala farkında değiller. Aha Bade farkında oldu. Aha, şimdi oynarlar. O özlemişlerdi bayağı. Bak yine Bade. Bade gidiyor arkadaşlar ama geri gelir birazdan. O biraz uzaklaşmayı seviyor. Bir de şimdi bunların geniyle alakalı arkadaşlar. Şimdi Bade kırma bir köpek, yani sokak köpeği geni taşıyor. Ondan dolayı biraz uzak mesafelerden gezmek veya özgürlüğüne düşkün olmak biraz daha bunda yüksek. Çok rahat yani, özgüveni yüksek. Yani gidip geleceğini biliyor tekrardan. Lucky gibi veya diğer cins köpekler genellikle çok fazla sahibinden uzaklaşmıyor. Yani en azından kendi köpeklerimde gördüğüm tecrübe, izlenim bu yönde.
Evet, bugün hava yine çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi bulut böyle gitmiş iyice. Sade bir hava var arkadaşlar. Güneş de battı. Hava birazdan kararır muhtemelen. Şöyle bir size videoda göstermiş olurum. Bu ortamı özlemişsinizdir. Uzun zamandır gelmiyorduk. Sonra tekrardan bağ evine dönüş yapar. Köpeklerimizi besleriz. Evet. Lucky yine arazi taramasında. Bade de aynı şekilde. Bade gel. Gel Bade. Koş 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 koş. <laughs> Ya bu Bade'yi var ya çok sevenler var arkadaşlar. Bade gerçekten güzel bir köpek. Lucky ağzına batar. Lucky onlar diken. Ya var ya şurada bir yerim olsun arkadaşlar. Yani şu evlere uzak olmasını istiyorum açıkçası. Şu alan çok hoşuma gidiyor. Bakın şuradaki kısım var ya. O alan benim çok hoşuma gidiyor. Eğer ki bilmiyorum orası bir şahsa mı ait değil mi? Devletin de olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Yani kiminse çok şanslı arkadaşlar. Çok güzel bir yerde. Yani şu tepe noktasına bakın şu gördüğünüz yere evi diktikten sonra var ya etrafını da iyice kapattıktan sonra tadından yenmez, çok güzel bir ortam olur burası. Kiminse Allah tadını aldırsın arkadaşlar. Lucky'nin topunu unuttuk ya. Keşke getirseydik arkadaşlar. Güzel bir oyun oynatırdık. Çok da iyi olurdu kendisi için. Maşallah baksanıza şunlara. Lucky orada bir şey gördü herhalde. Benim göremediğim. Ama ne gördü? Herhalde ya bir kuştur ya bir sestir. Lucky ne gördün? Ne gördün kral? Az önce bahsettiğim yer burası arkadaşlar. Abi çok büyük ya. Çok büyük ve çok güzel. Tam hayal ettiğim gibi arkadaşlar. Yani kare şeklinde, şöyle gördüğünüz gibi kare şeklinde bir yer. Çok efsane gerçekten. Şurada bir ev yapıp etrafını çevirip içine var ya yapay bir göl yapacaksın arkadaşlar. Tamam mı? Yapay bir gölet yapacaksın. Ondan sonra kuyunu vuracaksın. Suyun da çıkacak buradan. Çünkü dağlardan çok güzel sular geliyor burada. Buranın suyu da çok güzel. Ondan sonra burada güzelce bir evini yapacaksın. Tavukların olacak, güvercinlerin olacak. Mis gibi hayat arkadaşlar. Şimdi ben kendi yerime keçi ve koyun almayı planlıyorum. Ama alamıyorum çünkü yerimiz küçük artık. Yani mesela ben köpekleri bıraktığımda köpeklerimiz çok güzel bir şekilde orada koşuyorlar, oynuyorlar. Aynı ortamda keçi, koyun, ne bileyim işte kaz, ördek olmuyor. Alan küçük arkadaşlar. Dışarıdan belki büyük görünebilir ama içinde olduğunuzda emin olun küçük geliyor size. Böyle büyük bir yer olursa, arkamdaki yer gibi büyük bir yer olursa burada istediğinizi besleyebilirsiniz. Zahmetli mi? Gerçekten çok zahmetli arkadaşlar. Yani köpek beslemek, tavuk beslemek, hayvan beslemek, canlı beslemek öyle göründüğü gibi kolay değil, açık konuşayım. Yani maalesef ki bu hayvanların eziyeti, zahmeti çok yüksek. O yüzden şimdi böyle bir yer yaptığımızda bize yardımcılar da tabii ki lazım olacak. Yani yanımıza işte çalışanlar da almamız gerekecek. Ki böyle bir yerimiz olsun da arkadaş, yani çalışanlara sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Yani inşallah böyle büyük bir alana sahip olursak, gerçekten 8 dönümlük bir alana sahip olursak efsane şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, videonun bitişini evde yapmak nasip oldu. Çünkü ben videonun bitişini yapmayı unutmuşum. Üstünden günler geçti. Ben bu videoyu bayağı bir önceden çekmiştim. Şimdi yayınlama zamanı gelmişti ama bir baktım ki videonun bitişini eklememişiz arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.